Hoş geldiniz. Ben Ferhat Sönmez, dört çocuk babasıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Uluslararası iş adamıyım aynı zamanda. Düzensiz beslenme, düzensiz seyahatlerim sağlık problemlerime açık kapı oldu. Ağır derece uyku apnesi rahatsızlığı geçirdim ben. Yaklaşık altı senedir C PAP cihazıyla uyuyordum. Yani her nerede kalacaksam mutlaka o cihaz yanımda olması gerekiyor. İki kere operasyon gördüm, ameliyat oldum. Bir türlü tedavi sonuçlanmadı. Sonra Mustafa Öztürk arkadaşım sağ olsun sponsorum tavsiye etti, tanıştırdı beni. Şu anda dört buçuk aydır One More kullanıyorum. Disiplinli ve tamamen söylenen kriterlere uygun bir şekilde. Allah'ıma şükürler olsun üç buçuk aydır cihaz kullanmıyorum. Çok kaliteli uyuyorum. Aynı zamanda çocuklarımı da bu konuda ilaç kullanmıyoruz. Bütün, yani biliyorsunuz çocuklarda işte üşütme oluyor, bir takım eklem ağrıları oluyor gelişimle alakalı. Onları da kullanıyoruz. Çok memnunuz. Kesinlikle tavsiye de ediyorum yani.
Teşekkür ederim.